Günaydın arkadaşlar. Bitcoin'e bakınca durumda dün sabaha göre fazla bir değişiklik olmadığı görülüyor. dört bin sekiz yüz altmış ile elli iki bin beş yüz kırk bandında hareket ediyor. Tepeleri hala daha yukarıda, dipleri hala daha yukarıda. Bu bir toparlama ama, e, düşüş trendleri sona erdi dememiz için şuradaki yeşil düşenin üzerine çıkmamız lazım. R S I'lar görüldüğü gibi direnç seviyelerinden çok uzaklaşmadılar ama buna ek olarak yönleri hafiften aşağı ve hafiften de olsa uzaklaştılar. Stokastik gevşiyor, kırk seviyesine yaklaştı ve M A C D'ye bakalım. Bakın barlar kısalıyor, sıfıra geldi. M A C D hasta sat var. M A C D de triggerine doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla birkaç seans daha gevşemenin devam etmesi beklenebilir. Önemli olan kırk sekiz altı yüz ellinin üzerinde tutunmaktır arkadaşlar. kırk sekiz altı yüz ellinin altına düşerse Bitcoin'de kırk bir dokuz yüz elli otuz dokuz yedi yüz elli beklentileri gündeme gelir. Bunun için kırk yedi beş yüz civarında mutlaka bir stop loss bulunmalı. elli iki beş yüz kırkın üstü de olumlu olacak. Özellikle düşen de kırılırsa zaten düşüş trendi teknik olarak tamamlandı diyeceğiz. Ethereum'a bakınca dört bin üç yüz yetmiş sekiz direncini Ethereum dün gece kırdı arkadaşlar. Bakın direncin üzerinde bir, iki, üç, dördüncü kapanış geldi. Dirençten uzaklaştı. Yukarıdan test etti. Halen şu anda dört bin üç yüz yetmiş sekiz desteğinin yukarıdan testini yapıyor. dört bin üç yüz yetmiş sekizin altına sarkmalar ayı tuzağıdır. Bu arada dört bin üç yüz yetmiş sekiz desteği hemen altından dört bin üç yüzlerden geçen iki yüz seanslık üstel hareketli ortalama nedeniyle güçlü durumda. Ethereum'da da arkadaşlar dört bin üç yüz yetmiş sekiz desteğinin üzerinde tutunma devam ettiği sürece dört bin sekiz yüz kırk beş hedef olarak önümüzde duruyor. dört bin üç yüzün altına kır-, gidilmesi, dört bin üç yüz yetmiş sekiz desteğinin kırılması tabii ki olumsuzluk. üç bin dokuz yüz yetmiş bir, üç bin sekiz yüz elli işleri beklenti olarak radara sokar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.